Yok.
Bu geceki kitabımız Birlikteyiz Her Zaman.
Bu gece. Bu gece. Bu gece. Hiç yokum.
Merhaba, ben Defne. Bu gördüğünüzde Pofi. Uyanır uyanmaz kollarımı kocaman açıp esnerken Pofi'yi görürüm. Pofi ile birlikte güneşin altında oynarken benden mutlusu yok. Birbirimizden çok farklı olsak da her zaman çok eğleniriz. Pofi yürüyüş yapmayı veya topun peşinden koşmayı sever. Yine de benim sevdiğim oyunları oynamaya da itiraz etmez. Evcilik oynuyorlar Çağrı bak. Pofi ile birlikte inanılmaz güzellikleri keşfederiz ve izlerken gülümseriz. Pofi hem cesur hem güçlü hem de korkusuzdur. Pofi ile birlikteyken birçok şeyin üstesinden gelebilirim.
Bu çok korkak.
Öyle mi? Kendimi kötü hissettiğim için dışarı çıkıp oynayamadığımda Pofi bütün gün yanımda kalır. Bazen üzüldüğümde Pofi beni teselli etmek için elinden geleni yapar. Üzüntümü paylaşır.
Yok. Yok.
Pofi ile en büyük sırlarımı anlatırım ve onunla hissettiklerimi paylaşırım. Pofi'ye bu konuda çok güvenirim. Yatma vakti geldiğinde uyumadan önce Pofi'ye masal anlatmayı çok severim. Ben anlattıkça Pofi de ilgiyle beni dinler. Çok geçmeden yavaş yavaş uykuya dalarız. Sonra yepyeni bir gün bizi bekler. Bakalım yine hangi maceralara atılacağız.
Ay maceralar atlayacağız.
İyi geceler.